Ne işin var senin burada? Niye geldin?
Hayat sürprizlerle dolu değil mi? Ben senin burada olduğunu bilmiyordum. Senin polis olduğundan bile haberim yok.
İyi artık biliyorsun, geldiğin yere geri dön.
Dönemem. Benim burada halletmem gereken şeyler var. Tabii başıma gelenleri bilmediğin için.
Merak etmiyorum.
Onu zaten en zor zamanında ortadan kaybolduğunda anlamıştım.
Zor zamanlarıymış.
Kızım senin kime bu tafran ya?
Leyla çekil önümden.
Seni kaç kere aradım biliyor musun? Anneni aradım, yok dedirttirdin. Telefonlarıma çıkmadın. Neden? Benim sana ne kadar çok ihtiyacım vardı biliyor musun? Sana ne kadar ulaşmaya çalıştım ben. Hiç mi merak etmedin beni ya? Hani biz dosttuk? Hani kardeşten öteydik?
Dostun falan değilim ben senin, çocukluktu. Ama asıl aklıma takılan ne biliyor musun? O sorgu odasına giren şerefsizlerle senin aynı anda hayatıma girmen acaba bir tesadüf mü?
Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Ha daha açık konuşayım o zaman.
Hı hı.
Sevgilinin, ay çok özür dilerim, eski eşinin...
Ha, Zeynep seni arıyordum. Girmeyecek misin sorguya?
Yok bence sen gayet iyi gidiyorsun ya, bozmayalım.
Peki, nasıl istersen.
Onun pisliklerini temizlemek için buradaysan... Leyla yemin ediyorum seni mahvederim.
Abi, şuraya bak. Vay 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 vay. Dünya küçük derler, doğruymuş.
Ercü sen hemen eve gidiyorsun. Ben de yengeni alıp geleceğim.
Bir de polis olmuş demek. Keşke sorguma o girseydi. Eski günleri anardık.
Ercü, bırak muhabbeti dediğimi yap hadi.
Sen biliyordun değil mi?
Kurcalama. Duydun mu? Kurcalama.
Ama abi.
Aması maması yok. Başımızı belaya mı sokacaksın? Hı? Kızın kocası savcı. Bilmediğimi mi zannediyorsun? Ferhatları da takmışsın aslan komiserin peşine. Bir daha benden habersiz sakın böyle bir şey yapmaya kalkma. Anladın mı?
Anladım.
Yürü.